Ferrari destekli takımların Avusturya'da kayda değer bir düşüş yaşaması, sezon öncesinde F I A ile Ferrari arasında yapılan güç ünitesi anlaşmasına yeni bir boyut kazandırmış gibi görünüyor. F I A Şubat ayında iki bin on dokuz güç ünitesini inceledikten sonra Ferrari ile anlaşma yaptığını açıklamıştı. O zamandan beri rakip takımların Ferrari'nin güç ünitesine tam olarak ne olduğunu ve F I A ile hangi konularda anlaşmaya varıldığı konusunda daha fazla ayrıntı istediği biliniyor. Ferrari her zaman motorla ilgili bu anlaşmanın motor performansı üzerinde hiçbir etkisi olmadığını ve düzlüklerdeki yavaşlığın tek sebebinin aero olduğunu savunuyordu. Ancak Avusturya'da durumun böyle olmadığı ortaya çıkmış gibi görünüyor. Geçen yıl Charles Leclerc Avusturya'da Ferrari ile pole pozisyonunu almayı başarmıştı. Kevin Magnussen Haas'la beşinci, Kimi Raikkonen ve Antonio Giovinazzi ile Alfa Romeo ile yedinci ve sekizinci olarak yarışa başlamışlardı. Oysa bu yıl sıralama turlarında son bölüme kalan tek Ferrari pilotu geçen yılki pole pozisyonu turundan sıfır nokta dokuz yüz yirmi saniye daha yavaş bir tur atarak yedinci olan Ferrari pilotu Charles Leclerc oldu. Sebastian Vettel trafik veya başka bir nedenle engellenmemesine rağmen on birinci sırada yer aldı. Haas sürücüleri ancak on beşinci ve on altıncı sıralarda yer aldılar ve geçen yıla göre sıfır nokta altı yüz yirmi bir saniye daha yavaş turlar attılar. Alfa Romeo sürücüleri iki bin on dokuza kıyasla bir nokta bir saniye gerilediler ve on sekiz ile on dokuzuncu oldular. Ferrari'nin performansı iki bin on dokuz güç ünitesiyle ilgili tartışmaları yeniden başlattı ve rakip takımlar geçen yıla karşılaştırıldığında Ferrari motorlu araçların düzlüklerde vakit kaybettiğini açıkça belirttiler. Avusturya'daki iki ana düzlükte Ferrari fabrika takımı sürücüleri Mercedes'in fabrika takımı sürücülerinden yaklaşık on kilometre bölü saat daha yavaştı. Bununla birlikte Alfa Romeo sürücüleri daha yukarılarda yer alsalar da motor gücünü telafi etmek için yere basma gücünü önemli ölçüde azalttıkları ve bu nedenle de sürücülerin virajlarda yol tutuşu eksikliği yaşadığı tahmin ediliyor. Mercedes patronu Toto Wolff cumartesi günü yaptığı açıklamada herkesin aynı kurallar altında yarıştığını görmek istediğini söyledi ve F I A ile yapılan anlaşmanın gizli olmasından ötürü duyduğu hayal kırıklığını dile getirdi. Wolff, "Bu konuda yorum yapmak istemiyorum. Sanırım yeterince şey söylendi. Ferrari hakkında konuşmak istemiyorum. Bu daha çok işlerin yönetilme şekliyle ilgili bir konu. Oraya tekrar dönmeyelim. Sanırım aşağı yukarı her şey söylendi. Bugün harika bir performans sergilemediler. Rekabet etmelerini ve bizimle yarışmalarını, aynı kurallar altında yarışmayı istiyoruz ve üç dört takım rekabetçi olup mücadele içerisinde olsaydı beni bundan daha mutlu edecek bir şey olmazdı, dedi. Wolff ayrıca sezon öncesi testlerinde bu yılki hız eksikliğinin aero ile ilgili olduğunu pek çok kez söyleyen Ferrari takım patronu Mattia Binotto'nun tutumundan ötürü de hayal kırıklığı yaşadığını ima etti. Wolff hatta aralarındaki gerilimi işaret etti. Toto Wolff, İtalyan ekibin zor hafta sonunun ardından karşı tarafı neşelendirmek için ne yapabileceği sorusunu alınca önce bir sessizleşti ve sonra tereddütlü şekilde "Ferrari'deki herkesi neşelendirmek istiyorum. Çünkü bu harika insanların olduğu harika bir şirket. Ama Mattia'yı neşelendirmek için hiçbir sebebim yok. Bu cevap sizin için yeterli mi?" yanıtını verdi.
Ferrari'nin bu konuda yaşananları hafife mi aldığını sorulması üzerine Wolff, "Onlar bunu yapmadı ancak Mattia yaptı. Daha fazla bu konuyu duymak istemiyorum," dedi. Kurallar gereği mekanik parçaların gelişimi büyük oranda duracak ve Ferrari'nin gelişimi hakkında konuşan Wolff, İtalyan ekibin rekabetçi olmasını umduğunu yineledi. Ancak kuralların buna izin vermeyeceğini ima etti. Ferrari'nin gelişim olarak nerede olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Tabii ki yeni düzenlemelerle sadece dayanıklılık güncellemeleri getirebilirsiniz. Bu yüzden normalde büyük bir performans adımı atmaları beklenmemeli çünkü kurallar bunu ortaya koyuyor. Ama yine de Ferrari'ye çok saygı duyduğumuzu tekrarlamak istiyorum. Pistte bizimle mücadele etmelerini istiyoruz. Orada harika insanlar var ve hepimizin rekabete ihtiyacı var. Ancak Avusturya performansının ardından Ferrari'nin büyük bir gelişime ihtiyacı var gibi görünüyor. Bu videomuzda aslında Ferrari'nin geriye düşüş sebebini sizlere Toto'nun yaptığı açıklamalarla ve yine diğer argümanlarla ortaya koymaya çalıştık. Data analizlerine baktığımız zaman Ferrari motoru kullanan araçlar geçen sene göre çok çok daha gerideler. Bunu net biçimde görebiliyoruz ve bunun yanında da Toto Wolff gerçekten çok ağır şekilde bombaladı Mattia Binotto'yu. Açıklamalarda sizler de fark etmişsinizdir. En son şundan başlamak istiyorum. Aslında en son söylediği olay biliyorsunuz ki Ferrari'ye çok saygı duyuyoruz ve onların başarılı olmasını istiyoruz. Onlarla rekabet etmek istiyoruz. Bunu neden istiyor Mercedes? Çünkü sporun en köklü takımı biliyorsunuz ki Ferrari. En çok taraftara sahip olan takım Ferrari. Artık Formula bir denince akla gelen ilk olay Ferrari desek yalan olmaz herhalde. Mercedes'in böyle bir rakibe karşı tıpkı iki bin on yedi ve on sekizdeki gibi şampiyonluk mücadelesi vermesi kendi marka prestijlerini de yükselten bir olay. Mercedes bunu çok iyi biliyor ve aslında bunun da üzerine gitmek istiyorlar. Bu şekilde bir şampiyonluk alacaksalar almak istiyorlar. Tabii normal şartlarda da şampiyonluğu her türlü alıyorlar ama en azından bu şekilde köklü bir kulüple, köklü bir takımla yapacakları rekabetin sonunda şampiyonluğa ulaşmaları kendileri için çok daha büyük bir prestij göstergesi oluyor. Dikkat çekmek istediği o anladığım kadarıyla Toto Wolff'ün. Ama süreç ve oklar yine Mattia Binotto'yu gösteriyor. Binotto'nun yaptığı açıklamalar şimdiye kadar sürekli offside'e takıldı. İlk yaptığı açıklama yine dünkü videoda da bahsetmişim sıralama seansı raporumuzun son kısmında. Mattia Binotto sezon başında şundan bahsetti. Lansman yapılırken Sebastian Vettel'le yola devam etmek istediklerini, böyle şampiyon bir sürücüyle yollarına devam etmek istediklerini söylemişti. Sonuç ne oldu? Sebastian Vettel ekstra karşı bir teklif dahi verilmeden takımdan gönderildi. Hatta Vettel de bu olayın karşısında çok şaşkın olduğuna pek çok kez dile getirdi. İkincisi motor konusu. Mattia Binotto, Toto Wolff'ün de dediği gibi geçtiğimiz sene Amerika yarışından sonra performans olarak geriye doğru gitmeye başladı. F I A'nın bu anlaşma olayı daha da netleşmeye başladıkça Ferrari'nin hız konusunda geriye düştüğünü gördük. Amerika'da gerilerdeydiler. Gerçekten Amerika'da çok kötüydüler. Brezilya'da aynı şekil, Abu Dhabi'de aynı şekil. Ferrari'de gözle görülür bir düşüş vardı ama Mattia Binotto ne şekilde söylüyordu bunu? Yeni bir aero konsepti deniyoruz. Bu yüzden aerodan kaynaklı sıkıntılarımız var. Motordan kaynaklı değil. Şimdi bu süreçte bir kere Mattia Binotto'nun şeffaf davranmadığını görebiliriz. E, Mattia Binotto Burada biraz daha politik cevaplar vermeye çalıştı. Daha bir politikaya kaçmaya çalıştı ama bu olayda elinde patladı. Yine Toto'nun da açıklamalarına bakarsak Toto daha çok Ferrari'den ziyade Mattia Binotto'ya karşı bir cephe almış gibi görünüyor ki Ferrari'nin şu yandan da işi çok zor. Karşısında iki tane kurt var. Toto Wolff harbiden kurt. Soyadı gibi kurt bir insan. Şaka bir yana bahsetmek istediğim mesele şu. Christian Horner ve Toto Wolff. Bu ikili yıllardan beri takımın içerisindeler ve takımlarını gerçekten iyi yönetiyorlar. Kendi rüştlerini çokça kez ispatladılar. Christian Horner iki bin on ve on üç arasında şampiyonluklar aldı. Bunun dışında yine o günden bu yana süreç içerisinde takımı gerçekten de iyi şekilde yönetti. Toto Wolff aynı şekilde çok başarılı bir takım patronu. Bu iki ismin karşısında Ferrari Maurizio Arrivabene'yi yollayarak Mattia Binotto'yu konumlandırdı ve Mattia Binotto'nun yapması gereken yük iş çok çok zordu. Ve Mattia Binotto bu süreçte aslına bakarsak yıllardır mühendis kafasıyla biliyorsun. Ya adam sonuçta bir mühendis. Mühendis olarak yer aldığı takımın içerisinde bir anda yönetici pozisyonuna yükseldi ve e, bu yönetici pozisyonunda da çeşitli sıkıntılar yaşadığı malum. Yani şu anda çok büyük bir problem var gerçekten Ferrari'de gelişimin ve diğer olayların yanı sıra yönetim an- anlamında da çok büyük bir sıkıntı var. En üstte başkan komutasında Camilleri ve Elkann ikilisi de yine Binotto'dan pek farklı isimler değiller. Sıkıntı yaşıyorlar ve bu sıkıntılar da aslında takım içerisinde belli oluyor. Ferrari kendi içerisinde bir ayrışma ortamına girdi. En son başarılı olduğu sene Ferrari'nin iki bin yedi idi bildiğiniz gibi takımlar şampiyonası ile pilotlar şampiyonasını almayı başarmışlardı. Ve o dönemde bu takımın takım patronu Fransız Todt'tu. Jean Todt'un olduğu bir ortam vardı. Yine onun öncesinde İngiliz Ross Brawn'un, Rory Byrne'in olduğu bir kadro vardı. Ferrari bu açıdan biraz fazla İtalyan milliyetçiliğine kaçtı. Yönetim konusundaki Todt gittikten sonra gelen herkes İtalyan. Bu yüzden Ferrari'nin işi gerçekten çok zor. Geçtiğimiz iki üç sene içerisinde Mercedes'le mücadele ediyorlardı ama şu anda daha da geriye düşmüş durumdalar. Mercedes, Red Bull, McLaren, Racing Point, Avusturya Grand Prix'si öncesinde Ferrari'nin önünde gözüken takımlar. Toparlamak gerekirse Ferrari'deki tek problem aero değil. Ki zaten Ferrari'deki problem baktığımız zaman motor, yönetim, takım patronu her şey şu anda darmadağın olmuş biçimde İtalyanlarda ve bunu toparlamaları da hiç kolay olmayacak. Özellikle bu kurallar varken şu anki mevcut kurallarda Ferrari'nin Mercedes'in bileğini bükmesi çok zor. Yeni kurallarda eğer bir atılım yapabilirlerse anca Mercedes'e karşı bir şansları var gibi görünüyor. Bu videolukta bu kadar olsun o zaman. Motorsport Türkiye'de her geçen gün Formula bir ile ve motor sporları ile alakalı daha fazla bilgi, içerik ve haber videosu gelmekte. Bunlardan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın ve Motorsport Türkiye ekranlarından ayrılmayın.